Annem anne. Hadi gel. Anne zaten ben buradayım ya. Ya kızım hadi Jingle Bells Jingle Bells şarkısını söyleyeceğiz. Ya anne bilmiyorum ki ben onu. Kızım biliyorsun hadi. Benim söylediklerimi tekrar et. üç bir. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Ride in a one-horse open sleigh. Ho, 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 jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
All the time,
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ho, ho, ho.
Ne? Bir dakika. Kızım. Efendim anne. Kızım kapı çalıyor. Anne çalmıyor. Kızım nasıl çalmıyor? Bak bir daha çaldı. Kızım korkmaya başladım. Ya anne ya. Altı üstü bir kargodur. Sen kargo söyledin mi? Kızım işte onun yanı var. Söylemedim. Şimdi kızım çok dikkatli olmak lazım. Evet. Açtım. Noel Baba? Noel Baba. Bayılır. Ya anne Noel Baba geldi. Kızım ya evet, ne yapacağız? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
All we done,
Ho, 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 jingle.
Anne bak şarkısını söyledim. Kızım daha çok gelecek. Mal mısın sen, ne yaptın? Hani sen bana mal mısın dedin. Özür dilerim ama yok. Of, gider misin Noel Baba? Buradan ben asla uzaklaşmayacağım. Geç ya. Burası bizim evimiz. Git sen başka evine git. Evet. Gider misin evine ya? Gelmişsin bizim kapımızın önünde dikiliyorsun. Başka bir yer mi bulamadın? Tek bizim evimizi buldun Noel Baba. Evet ya. Git. Evimizden git. Kızım tamam ya. Noel Baba korkacak bak. Eğer bir daha gelirsen Noel Baba, seninle çok kötü oyun oynayacağız. Durun ya, alt üstü bir hediyeleri verip gidecektim. Ne? Hediye mi dedin? İstemez hediye filan Noel Baba. İstemiyoruz senden hediye filan. Senin hediyelerine kalmadık biz. Bizim bir sürü hediyelerimiz var zaten.
Evet Noel Baba. Bizim senden daha çok hediyelerimiz var bir kere. Senin hiç hediyen yok ki. Tek bir tane paketin kalmış. Kızım bak beni deli etme. Hayırdır ya sana? Defol git evimizden. Noel Baba çok gıcık değil mi? Evet ya kızım çok gıcık. Ya bak yine kapıyı çalıyor. Ne var? Ya şu hediyenizi alın bari. Ya anne alak ya. Ver Noel Baba. Aa topmuş. Ya Noel Baba yaz gelmedi kış geldi. Sen niye bize bunu veriyorsun ki? Biz havuzda mı oynayacağız? Ya havuzda oynarsınız diye düşünmüştüm. Ya Noel Baba ya of. Ya gider misin evimizden? Bak kovalatma beni oraya kadar git. Bu şey olmuş hala bunu veriyor bize ya. Ya arkadaşlar sizce Noel Baba'nın tarafından ben haklı mıyım? Yoksa Noel Baba mı haklı? Kim haklı sizce? Kızım mı haklı, ben mi haklıyım? Yoksa Noel Baba mı haklı? Ben diyenler yorumlara Sude yazsın. Kızım ben diyenler beğensin. Noel Baba diyenler de takip etsin. Sizleri çok seviyoruz. Muah, öptük.